Ben mi yanlış görüyorum yoksa ben bir Kızılderili kabilesinin kampının, çadırının, otağının, ateşinin yanında mıyım? Her şey güzel de tencere bizim tencere, ben onu anlamadım. Ugu, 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 ugu.
Ne var bu taraflarda şef? Dağlardan acayip bir adam sesi geliyor.
Türkçe konuşuyor.
Adam değil.
Ne peki? Düşman mı?
Beyaz.
Beyaz adam mı yoksa?
Yok, beyaz olur mu? Beyaz olur mu? Ben hafif bak bak. Kara kara bak.
Bir bakalım.
Benim bakma tenimin şey olduğuna bak bak.
Bir bakalım.
Şeyim ben. Yani neyim ben? Ben şeyim yani mümkün olduğu ölçüde kararmaya çalışıyorum ben.
Sen tanıdım seni.
Ee,
Sen beyaz adam, patapatla gezen adamsın.
ha,
Türkiye'yi, dağları, köyleri gezen, halkla bütünleşmiş, patapatla gezen adam olmalısın.
e, halkta bütünleşmiş derken
Yatahea, haanaka, mitaku oyasin.
ya ma, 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 merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Ee,
Hepimiz kardeşiz.
bir sorun yok. Sen, ben patapat, sen çatı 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 çat derken yani sen ne, ne
Anlayacaksın biraz sonra beyaz adam ne olduğumu.
beyaz derken
Ala, karşımıza mı alalım? Karşımıza alalım onu.
karşımıza mı alalım?
Buyur otur.
Aman okları mokları da dikmişler. Yo estağfurullah ağam, sen otur.
Biraz sonra...
Yani Kızılderili ağam, büyük reis.
Evet, evet, evet.
Orta küçük sen de otur.
Adım benim Oturan Boğa.
Oturan oturan boğa maşallah boğa gibi de adamsın.
Oturan Boğa. Senin Bolu'da, Bolu dağlarında ne işin var dostum?
Ee, kayboldum. Ee, oturan boğa ağa dostum a, abi.
Dağlara, çevreye, doğaya, Bolu'ya zarar vermiyorsun değil mi?
Estağfurullah. Peki sen burada nasıl düştün buraya? Nereden düştün? Kurban olayım büyük oturan, e, kalkan, e, a, düz, duvara tırmanan a, sevgili oturan boğa ağam.
Ben, ben buradaki Bolu'nun Bolu Dağları At Yaylası'nda doğdum.
At Yaylası, Bolu Dağları.
At Yaylası burası, evet. Bolu'nun en muhteşem, dört tarafı dağlarla bezenmiş, yaratıcının nakış gibi işlediği güzelliklerin arasındasın sen.
Yani sen Kızılderililerin arasında doğmadın. Safiyane Türksün yani.
Kızılderililer zaten Türk kökenli. Ben bunu her zaman iddia ettim ama Türkiye'de karşıma hiçbir bilim adamı Kızılderililerin Türk olduğunu iddia etmeme rağmen bilimsel şekilde karşılıklı tartışmaya açmama rağmen hiç kimse çıkmadı dostum.
Allah Allah. Yani Kızılderililer Türk. Doğal olarak sen de Türkiye'de doğdun, Türksün.
Kızılderililer ve de Kızılderili kültür Kızılderilisiyim.
Tam bir Kızılderili aşığı, yerli oturan boğa lakaplı Sebahattin Kalaycıoğlu abimiz. Ya da namı diğer Yatanga Yotanga. Kızılderilileri yoksul ama onurlu insanlar olarak tanımlayan oturan boğa, beyaz adam geldi, bu güzel insanları çıkarları uğruna kırdı, telef etti diyor. Yazık ya. Nedir bu siyahların Kızılderililerin beyaz adamlardan çektiği?
Burası bir Apache kabilesi.
Apache.
Evet, Apache kabilesi. Biz bu kabilede Bolu Doğa Sporları Off-Road Kulübü gibi modern bir jip dünyasını da yapıyoruz. Yani Kızılderili denildiğinde bin, iki bin, üç bin, otuz bin yıl öncesine gitmeye gerek yok.
Tabii medeni olacaksın canım, yani çağa uyduracağım mümkün olduğu kadar.
Modern dünyanın nimetlerinden de tabii ki faydalanmamız lazım. Güzel bir reisin güzel bir sözünü söyleyeceğim sana.
Söyle abi.
Patapatla gezen adam.
Söyle.
Bak dostum, bizlere insanlar arasında fark ve ayrım olmadığı öğretildi. Bizler yaratıcının bahçesindeki ayrı ayrı çiçekleriz. Hepimizin kokusu, rengi ayrı ama hepimizin kökü bir. O kök toprak anadır. Barış çubuğunu alayım.
Şöyle bir evet değiş tokuş yapalım. Ben şunu çok merak ettim.
Maceracı, duman tüt, öyle silahımı müsaadesiz sakın almayasın.
Ayağa kalkan boğa bu ne? O... Ah, pardon, özür dilerim. Ah, aman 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 tamam adam bu küçük, tamam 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 şu bir şey de yan tarafına.
Sakın alma, şef vereyim mi silahı? Al dostum, al.
Ben ha bırak o dostumuz, alıyorum.
Yapma, bırak o dostumuz. Tamam, tabii vereceğiz.
Allah'ım hazır ya, en ufak bir sırada.
Bak sevgili patapatla gezen adam.
Ne dişi bu? Efendim abi patapat, ben patapat ben. Evet buyurun.
Biz yaratanın yarattığı her şeye saygılıyız. Mitako Oyasin adını verdiğimiz hepimiz kardeşiz sözü var.
Bu öfke ne diye?
Abi sen ne yapıyorsun? Gerçekten hikayeyi bir anlatsana bana.
Ben kimya, şimdi ben şöyle diyeyim, ben Bolu Dağı'nda burada doğdum. otuz beş yılım İstanbul'da geçti. Kimya mühendisiyim, su arıt, kimya mühendisiyim ve de su arıtma uzmanıyım.
Kimya mühendisisin. İnanılmaz.
Ee, çok büyük şirketlerin e, su arıtmalarını yaptım. İçme kullanma suları arıtmaları yaptım. Daha sonra benim hacı anneciğim var, yaşlı. Babam emekli albaydı. Babamın ölümünden sonra tabii bu ocağın tütmesi lazımdı. Anama dedim ki gel ana gidelim İstanbul'da yaşayalım. Oğlum nasıl yaşarım dört duvar arasında? Beni zindanlara mı götürmek istiyorsun? Beni bu dağlardan, Bolu güzelliklerinden ayırma dedi. İnanır mısın? otuz beş yıllık bir ticari hayatıma son verdim.
Bıraktın.
Yatanka Yotanka yani Sabahattin Kalaycıoğlu abimiz sol profilden tıpkı Kızılderililerin efsanevi lideri Geronimo'ya benziyor. O da oturan boğadan iyi olmasın, çevreye duyarlı hareketli sportif bir kişilikti. Sabahattin abimizin doğa sporları merakı da demek ki buradan geliyor. E ne de olsa genlerinde var.
Şimdi benim en fazla merak ettiğim filmlerde gördüğüm benim oturan ama aynı zamanda ayağa da kalkan e, bu abim.
Tabii. Evet.
Şimdi ha şu çok güzel.
Buyurun. Buyurun.
Girebilir miyim?
Başınızı vurmayın. Tabii ki.
Bismillah.
Şef sen de gel. Bu beyaz adam tehlikeli olmasın.
Ah, ama sen onu bir benden uzak tut.
Kışın dışarıda bir metre kar vardır. Burada ateşi yaktığımda burada çayımı kahvemi içme şansım var.
Ve çok fazla duman da olmuyor.
Yemeğimizi pişiririz.
Nereden gidiyor duman?
Yukarıda baca şeklinde yapılmış yerimiz var bizim. Orada duman gider. Aslında kapatıp açılan bir olayımız da var. O maalesef e, kışın hasara uğramış.
Yemek bile pişirebilirsin burada yani.
Yemek pişiriyoruz tabii ki. Tarhana çorbasının lezzetine doyum yok.
Burada mı pişiriyorsunuz abi?
Elbette ki, elbette ki.
Eğer sen böyle Kızılderiliysen var ya, ben beş defa Kızılderiliyim. Ben bundan sonra maceracının yanında şöyle bir parantez, Kızılderili maceracı olmaya hazırım.
İnanamıyorum.
Vallahi. Şimdi peki nasıl biz e, selamlaşacağız ve vedalaşacağız?
Muhteşemsin. Selamlaşmadan önce bir cümlem daha vardı.
Söyle kurban olayım.
Ben şunu vermek istiyorum insanlara. Kuşlar gibi uçmayı, balıklar gibi yüzmeyi öğrendik. Ama bu arada basit bir kural unuttuk. Kardeşçe yaşamayı.
Kızılderililer tabiatı ve tabiatta var olan şeyleri o kadar çok sevip benimsemişler ki bu durum isimlerine bile tezahür etmiş. Mesela bir Kızılderili'nin bebeği oldu. Cinsiyetine göre kız olursa dağda gezen ürkek ceylan. Erkek olursa bulutlarda süzülen kara kartal.
Ben yata hea diye selamlıyorum.
Temsil edelim. Ben de maca mua diyerek Hokaya bu mudur?
Sen de hokae diyorsun. Allah'a emanet ol.
Sen de emanet ol. Bu selamlaşma mı vedalaşma mı?
Selamlaşma, vedalaşma olsun. Bu da maceracının vedalaşması olsun sevgili kardeşim.
Eyvallah. Yata hea, maca hea.
Yata hea.